Polis memuru Şeyda Yılmaz bir suç makinesi tarafından katledilmişti. Günlerce konuşmuştuk. Sonra da Beyoğlu'nda ve Konya'da iki polis bıçaklı saldırıya uğradı. Biliyorsunuz Beyoğlu'nda bir böyle polisimizin boynuna arkadan gelip bıçak sapladılar. Konya'da da aynı şey oldu. Bu tür olaylar artınca polislere yönelik saldırılara yenileri eklendi. Edirne'de de bir maçta taraftarlardan biri polise yumruk attı. Ne oluyoruz? İzleyelim. Niye böyle?
Biri gözüne yumruk yedi, diğerleri şüphelilerle çatıştı. Canlarını zor kurtardılar.
Sizden önce girmiş olsaydı %90 ihtimalle eve girecekler, saklanacaklar.
Türkiye, polis Şeyda Yılmaz'ın şehit edilmesiyle sarsılmıştı. Polislere yönelik saldırılara yenileri eklendi. İstiklal Caddesi'ndeki bu saldırgan günler önce yürekleri ağza getirdi. Sabit noktada görevli polis memurunu böyle bıçakladı. O polis henüz taburcu oldu. Ancak saldırılar bunlarla bitmedi. Konya'da da bir ailenin yardım çağrısına giden ambulans ve polis ekipleri evdeki bıçaklı saldırganın saldırısına uğramıştı. 33 suç kaydı olduğu ortaya çıkan adam bir polisi 7 yerinden bıçakladı. O memur hala hastanede yaşam savaşı veriyor. Edirne ve Gaziantep'ten iki saldırı haberi daha geldi. Yine polislere yönelikti. Edirne'de 3. Lig maçında görevli bir polis taraftarların saldırısına uğradı. Bir memur gözüne yumruk yedi. Hastaneye kaldırıldı. İki kişi de gözaltına alındı. Gaziantep'te de korku dolu anlar yaşandı. Polisler bir adrese hırsızlık ihbarına gitti.
Sizden önce girmiş olsaydı %90 ihtimalle eve girecekler, saklanacaklar.
İki hırsız polisleri görünce kaçmaya çalıştı. Teslim ol çağrılarına uymadılar. Silahlarına davranıp polislere ateş açtılar. O çatışma neyse ki kısa sürdü. Yaralanan olmadı. İki şüpheliyi de yakaladı ekipler. Yakalandıklarına öfkelenen şüpheliler bir de bindirildikleri polis otosunun arka camlarını kırdı. O iki şüphelinin suç kayıtları ise kabarıktı. Hırsızlık ve yağma, taksirle yaralama gibi birçok suçtan kayıtları ortaya çıktı.